Everything changes.
Merhaba arkadaş Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün sizlerle ee, Minecraft Hunger Games'le birlikteyiz. Osman'ı arıyorum. Osman sen kaptanı. Aa, Osman seni gördüm.
Hani nerede? Ben seni göremedim.
Soluna bak, soluna, arkana, arkana.
Adamları terörist diyorum. Çabuk gel. Adamları yumrukla vuruyorum. Çünkü ben güçlüyüm.
Arkandayım, geliyorum.
Gir o, o adama dal dostum, kılıcın varsa.
Kılıcım yok, yemeğim var.
Fakir.
Al sana kıyafet atayım.
At lan.
Ama deri set. Evet arkadaşlar.
İstemez ya, vazgeçtim.
Attım, al. Sen bile.
Ya.
Al al, atıyorum, al abi.
Hem atıyor. Hem beni geri yolluyor.
Ya vurma lan.
Hem beni geri yolluyor. At tamam.
Abi bak, Hunger'dayız, vurma.
Hunger değil. Vallahi ölürsek sıçtık. Anam adam vurdu bana şaplak. Konuşamam.
Şurada bir yerde chest var. Osman neredesin?
Kanka dümdüz git bak. Benle gel, benle gel. Sen gerizekalısın, burayı bilmiyorsun sen.
Sen sen neredesin?
Kanka adamlar bana geldi.
Aha aha.
Sen YouTuber musun abi dedi. Evet dedim abi. Evet abim dedim.
Malın birini gördüm. Chest alıyor galiba.
Kanka benle gel. Ha.
Adam kayıp.
Ha öldün kanka.
Ben ölmem.
Benim umum, ben gülmem.
Mal öldü. Ver lan eşyalarını adamın.
Kanka ya nereye gidiyorsun?
Pantolon giy, kafa giy.
Kafam ucu
Chest aç.
sana. Ana, ana çıkıyor lan.
Yemek ver. Pantolonum yoktu galiba. Pantolonu ver, tavuk ver.
Çık amına. Lan.
Ya şunları giysene ya. Heh. Çubuk var mı kanka sende? Neredesin sen?
Bence bir bok yok. Kanka hani böyle elektrikli şeyler olur ya.
Şurada chest olacaktı. Ben oraya giderken adamı gördüm.
Karare. Var ya boş yere çıkıyorsak ağlayacağım.
Kanka şimdi öldürdüğüm adam chest'e bakıyormuş. Orada chest olduğunu bilmiyordu. Yemek yiyek.
Aa, orada da merdiven var sonra.
Ya da ekmek yiyek. Aha bak chest orada.
Kanka ya ben öleceğim ya.
Niye?
Ee,
Kaç kaç kaç.
Düşersem ağlarım.
Ne kaçak?
Harbiden ağlarım. Harbiden ağlarım.
Oh oh oh.
Güzel ya bu ne? Ben imamım, ben gülmem.
Aldık mı? Almadık. Şeyi ver, stiği ver çabuk. Çabuk yemeği de ver.
Ben imamım, ben gülmem.
Stiği ver. Başka verme, git hemen. Ortaya git. Orta nerede?
Sen fakir gibi dolaş orada, ben
Ee,
zengin yerine gider.
sen de dört. Benim dört buçuk.
Bakma bana.
Ben imamım, ben gülmem. Oğlum biri bende lak.
Ben imam değilim, ben gülürüm.
Kılıcımızı yaptık.
<laughs>
Aa biri vuruyor. Gör gözükmüyor bende.
Şaplak.
Gözükmüyor bak. Vallahi gözükmüyor. Aa şimdi gözüktü.
Hile.
Kanka yardım, kanka yardım, kanka.
Gir o adam. Oğlum ben neredeyim sen? Oğlum iron kılıcım var, ölürsen seni güldürürüm.
Abi yeminle iron değil.
Iron o geri.
Chestler yenilenecek. Ha, doğru iron değil mi lan? Arkamda mı?
Oo ben zenginim. Ben gülmem.
Aa öldürdüm lan. Yemin.
Gerizekalı, elinde iron kılıç var. Ne bokunu zannediyorsun sen?
Adam ol. Bana dalıyor oradan.
İyi canımızı şu havucu falan al. Envanter düzeni çekek. Bir dakika şuraları yemeklere koy. Yemeklere.
Yemeklere dalak.
Chestler yenilenecek kanka, ben ortaya basıyorum.
Ben buradakiler daha iyi kanka, burada ne boklar çıkıyor biliyor musun? Dildo çıkıyor.
Chestler yenilendi galiba. Baksana bu. Oğlum burada chestler açık.
Yenilenmedi.
Yenilenmedi daha. Videomuz üç dakika oldu. Hadi kardeşim inşallah şeye kalırız. Neydi lan o?
Gitmiş. Amına koyayım. Sen Minecraft'ın
Ha, gitmiş. Gitme, şu yukarıda mı kapışılıyor la? Biri bana öyle demişti.
Aynen orada kapışıyormuş kanka.
Lavlar falan var etrafta.
Mobilde aa Diamond kılıç kanka.
Chestler yenilendi bu arada.
Diamond kılıç, evet chestler yenilendi evet. Of.
O Osman'da diamond varsa beni alacak o Osman. Yemekleri al hep. Hep yemek al. Iron kılıç yapabilirim kanka sana.
Yapma kanka. İstemiyorum ben set oluyorum.
Yo, come on. Set, set. Setim be.
Selim'e bak.
Setim evet. Şunları. Şunları alalım.
Sikem evet.
Şunu da al. Al.
Benim amım ben gülmem. Ho ho ho.
Ekmeği al. Şimdi şuraya gel. Ne yapayım lan? Kılıcım var.
Kanka geliyorum, diamond kılıç yapacağım.
Gel kanka, seni öldüreyim mi?
Sikerim ha.
Sen ne settin?
By Iron.
Ben buradaki chestleri aldım galiba hepsini.
Gerizekalı. Berkay'ı sikiyorlar şu an.
Şimdi şunu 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 şuraya ne koyak?
Berkay'a dildo soktu. Ana Berkay. Berkay.
Yemek koyak. Başka ne koyacağız ya?
Kanka geliyorum.
Geliyorum. Çakmak yok mu ya? Ana şurada chest vardı lan, yürü yürü. Bas oğlum, çakmak çıkarsa sevinirim.
Lan.
Osman kaldın orada.
Abi ah tamam ele, ele. Kılıcım şey bitiyor lan. Bir dörtte. Bu dörtte.
Kaç tane diamond var?
De e.
Stick var mı sende? İki diamond var ya.
Ana burada ses var.
Çakmak. Çakmak. Ananı kaya.
Kanka sana bak ne buldum.
Ne buldun?
Bak bunları buldum sana.
Siktir git, bende olan şeyi buluyor ya. Kanka birini gördüm.
Ben.
Sen misin lan şu ilerideki? Ara.
Aha. <laughs>
Evet. Ortası boş, koş. Biri geldi. Ha sen misin lan?
Ben niye ayrıldım? Ay çok zenginim lan.
Dışarıda kapı. Ha abi zenginsin abi. Zengin abi, büyüksün abi.
Ya önemli değil çocuğum ya. Fakirsin anlıyorum da.
Aa, git setiz biz burada. Diamond setiz.
Oğlum bak buraya.
Şaka yaptım.
Neredesin sen nerede?
Şaka yaptım abi.
Kanka sen neredesin abi?
Kanka ben chest almaya gidiyorum.
Gerizekalı orada adam var.
Bana ne?
Az kaldı finale. Ben bu yukarıdaki chest'i nasıl alacağım ya? Tırmanacak yer yok mu? Ne yapacaktım lan ben? Fakir. Ana şurada bir yerde yine chest var. Burada bir yerde chest vardı.
Ya kim vuruyor?
Bir dakika var. Ölüyor mu lan?
Biri vuruyor. Göremiyorum kimseyi.
Hacker. Chest var lan. Burada bir chest alayım. Çakmak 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 yok. Şunu ver.
Kanka yardım et kanka, arkamda biri var.
Kanka geliyorum.
Gerizekalı baksana arkama.
Neredesin sen? Ortada mısın?
Kanka arkandaydım az önce. Abi daldı biri beni.
Öldün mü?
Oğlum görünmüyor değil mi kimse?
Aga burada öldün mü sen?
Öldüm oğlum, herkes daldı bana. Öleceksin sen.
Diamond Iron kılıcı var. Selamun aleyküm Okan abi.
Öldürdü.
Selamun aleyküm Okan abi.
Hadi kanka.
Abi abi büyüksün.
Kanka dal, kanka dal.
Amına kodumu.
Ya koptu lan.
Ölürsem yandım. Öleceğim galiba.
Öl kanka ya.
Ölmek istemiyorum. Yes! Ditmeçe kaldım. Ditmeç.
Kanka bakalım.
Yemek ye, yemek ye.
Ya ya öldü kanka ya. Öldü. Bak arkana çabuk bak.
Selamun aleyküm kanka. Ah! Vuramadım. Burayı ne yapmışlar lan? Lav yapmış. Düştüm. Kapış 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 kapış. Aa yakma abi. Abi yakma abi abi.
Niye uğraşıyorsun? Gerizekalı.
Abi yakma abi. Abi.
Ma böyle yapan kimdi? Onu alır götünü sokarım.
Yemek ye, yemek ye, yemek ye. O da öldü. Yemek yiyorum kanka bir dur.
Çocuk senin yüzünden suç yiyor lan.
Ya abi bu ne ya? Yakıyor. Hadi lan. Hadi öl lan. Ölüyor, az kaldı. Öl gari. Birinciyim. Düz. Birinciyim, yeminle birinciyim. Evet arkadaşlar.
Kanka.
Birinci miyiz? Hala yanıyorum lan. Ha söndü.
Kanka part iki.
Evet. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik.
Hayır, ikinci part.
Pa- Part ikiyi geçeceğiz ama bu videoyu attıktan sonra izlediğiniz için teşekkürler.
İkinci parta geçiyoruz.